Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki şekilde Umman'ın uç noktalarından geçen paralel ve meridyenler gösterilmiştir. Bu şekilden yararlanarak Umman ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Önce şunu bir hatırlayalım. Coğrafi koordinat sisteminde ne vardı bir bakalım. Şuraya sıfır dedim. Paralelleri çiziyorum. Yukarıya doğru paralellerin derecelerinin arttığını biliyorum. otuz, kırk böyle doksana kadar gidecek. Dolayısıyla sayılar yukarıya doğru artıyorsa kuzey yarımküredeyim. Yine çizdim on, yirmi, otuz vesaire böyle gidiyorum. Sayılar aşağı doğru artıyorsa da güney yarımküredeyim. Bu cepte. Şimdi meridyenlere bakalım. Meridyenleri kutup noktasında birleştirdim. Sıfırı çizdim. Şöyle giderken sayılar sol tarafa doğru otuz, kırk, elli diye gidiyorsa batı yarımküredeyim. Sayılar sağ tarafa doğru on, yirmi, otuz diye gidiyorsa doğu yarımküredeyim. Yani ben totalde Umman'ın kuzeyde mi, güneyde mi, doğuda mı, batıda mı olduğunu paralellerin ve meridyenlerin artış yönüne göre belirleyeceğim. Şimdi bakıyorum on yediden yirmi beşe çıktım. Yani kuzeye doğru arttı. Demek ki Umman kuzey yarımkürede olan bir yer. Peki bakıyorum boylamlarına, sağ tarafa doğru artmış. Demek ki doğudayım. O zaman totalde şöyle diyorum. Dünyayı ekvatorla kuzey ve güney diye ikiye bölsem, başlangıç meridyeni ile de doğu ve batı diye ikiye bölsem, Umman nerede kalıyor? Hem kuzeyde hem de doğuda, yani burada kalıyor. Şimdi enlem, boylam, paralel, meridyen bunları kullanarak eski bilgilerimle de soruyu çözelim. Kuzey yarımkürede yer alır. Evet, on yedi yirmi beş dedik. Bakın sayılar yukarıya doğru artıyorsa kuzey yarımküredeyim. Başlangıç meridyeninin doğusunda yer alır. Evet, sayılar sağ tarafa doğru artıyorsa doğu yarımküredeyim. Yengeç dönencesinin kuzeyinde ve güneyinde toprakları olduğuna. He, şu yengeç dönencesini bir hatırlayalım. Bakalım yengeç dönencesi neredeydi? Şimdi dünyamı yine çizdim. Şu çizginin adı ekvator. yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzeyde olan dönencenin adı yengeç. yirmi üç derece yirmi yedi dakika güneyde olan dönencenin adı da oğlak. E bunları zaten biliyorum. Şimdi bakıyorum. Hop çizdim. Burası yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzey, yani yengeç dönencesi. O zaman Umman'ın hem yengeç dönencesinin güneyinde hem de kuzeyinde topraklarının olduğunu gördüm. Dolayısıyla C seçeneğini de eledim. Şimdi E'ye bakıyorum. En uzun gündüzü yirmi bir Haziran'da yaşadığına yine bir önceki üniteden biliyorum. yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz başlangıcıdır ve ne kadar kuzeye giderseniz gündüz süreniz o kadar uzar ve kuzey yarımküredeki ülkelerde Türkiye'de de olduğu gibi yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz yaşanır. E dolayısıyla ben coğrafi koordinat sisteminden paralellerin artış yönünden buranın kuzey yarımkürede olduğunu biliyordum. Dolayısıyla bunu da eledim. Şimdi gelelim yanlış seçeneğimize. Neden D seçeneği yanlış bir bakalım. Şimdi şuraları bir temizleyelim.
Arkadaş ne diyor? İkinci saat diliminde toprakların olduğuna diyor. Şimdi saat dilimlerini hesaplarken şuraları da bir temizleyelim. Şimdi saat dilimlerini hesaplarken ne yapıyoruz? Bak arkadaş, şu sıfır. Burası on beş derece doğu. Burası otuz derece doğu. Böyle devam ediyor. Sol tarafa geldim. on beş derece batı. otuz derece batı, böyle devam ediyor. Şimdi bunları on beşlik parçalar şeklinde neden kullandık? Çünkü on beş çarpı dört altmış dakika, yani iki meridyen arası dört dakika olduğu için on beş çarpı dört altmış dakika, yani bir saat. O yüzden saat dilimleri on beşlik parçalar halinde belirlenir. Yalnız şöyle yapıyoruz. on beşleri doğrudan kullanmıyoruz da yedi buçuk doğu, yedi buçuk batı diye alıyoruz. Yani başlangıç meridyenini tam merkeze alıyoruz. Bak arkadaş, şurası sıfırıncı saat dilimi. yedi buçuk on beş, yirmi iki buçuk derece doğu. Burası da doğuda olduğu için artı birinci saat dilimi. yirmi iki buçuk otuz, hop otuz yedi buçuk derece doğu. Burası da artı ikinci saat dilimi, böyle doğuya doğru gidiyor on ikiye kadar. Sonra batıdan geldiğimde de buraya eksi birinci saat dilimi diyorum. Burası da yirmi iki buçuk derece batı olacak. Yani on beşin parçalarını alıyorum. Doğuya doğru artı saat dilimi, batıya doğru da eksi saat dilimi diyorum. Peki bakalım Umman kaçtaymış? elli iki ile altmış arasında. Dolayısıyla Umman'ın artı ikinci saat diliminde toprakları olamaz. Neden? Çünkü ikinci saat dilimi nereleri kapsıyormuş? Bakın gösterelim hemen. yirmi iki buçuk doğuyla otuz yedi buçuk doğu arasını kapsıyor ikinci saat dilimi. Dolayısıyla Umman'ın ikinci saat diliminde toprakları yok. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.